Evet saygıdeğer konuklar, kıymetli güreş severler, ayak boyu çeyrek final müsabakalarımız.
Baş pehlivanlar üçüncü tur kura çekimlerinizi yapmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız. Baş pehlivanlar
Ramazan, abim yemen lazım, milyon yok ona göre. Milyon yok.
Osman Çayır, Mustafa.
Evet saygıdeğer konuklar, kıymetli güreş severler, ayak boyu çeyrek final müsabakaları. Antalya Kumluca güreşlerimizin Tertip ve Komite Başkanı, aynı zamanda Kumluca Belediye Başkanımız Sayın
Evet, yine Serik sporumuzu.
Uzman Doktor Mesut Avcıoğlu adına güreşiyor. Yine bugün burada
Arda Yaray Serik. Umut Efe Tomakoğlu Antalya. Mehmet Arda Bayar Antalya Kürükçüler. Mehmet Batı Ceylan Antalya Büyükşehir Belediyesi. Enes Yıldız Antalya. İsmail Erkoç Manisa Turgutlu. Ferhattin Fahrettin Abi Çelik Sakarya Karabükçü.
Evet, şampiyon takım Serik Spor'u tebrik ediyor.
Ali Mert Uçtu Antalya.
Coşkuyla alkışlıyoruz.
Allah Allah, illallah Muhammedur Resulullah, yiğit aslanlara dualar diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, Davulcular.
Sağlıkçılar Sayın Doktorum.
Evet değerli güreşseverler, baş pehlivanlarımızın üçüncü tur kura çekimleri başlıyor. Baş pehlivanlarımızın üçüncü tur kura çekimlerine nezaret etmek üzere C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi kurucu beyni, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkişi. Yine Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Serik Belediye Başkanımız Operatör Doktor Sayın Kadir Kumbulu. Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Veli Demir'i, Tarihi Kırkpınar Ağamız, Tarihi Kırkpınar adına altın harflerle yazılan efsane ağamız Sayın Seyfettin Selim'i, altı yüz altmış dördüncü Türkiye Cumhuriyeti Güreş ağamız, Kırkpınar ağamız Sayın Ufuk Özürlü'yü, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız